Evet arkadaşlar, Anker robot süpürgelerini uzaktan kontrol edebilmek için bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Bu uygulamamızın ismi Eufy Home. Bunu aynı zamanda Apple Store'dan veya Play Store'dan indirebilirsiniz. Android'ler için Play Store, Apple telefonlar için, iPhone'lar için Apple Store'dan indiriyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyoruz, açıyoruz. Önce sizin kayıt olmanızı istiyor. Bir tane mail adresi belirtiyorsunuz arkadaşlar. Bir de uygulamanız için şifre. Yalnız ağa bağlanırken Wi-Fi'nizin şifresini girmeniz gerekiyor. İlk açıldığınızda kaydoldunuz. Sol üstteki artıya tıklıyorsunuz. Bakın direkt robot süpürge simgesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan robotunuzu seçiyorsunuz. Benimki G10 Hybrid. Onu seçtim. Ve Wi-Fi şifresi isteyecek. Onda da Wi-Fi'nizi şifresini giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra biraz saniyeler sayacak. Telefonunuzu robotunuzun yanınıza yaklaştırıyorsunuz, eşleştiriyorsunuz. Böylelikle cihazınıza eklemiş oluyorsunuz uygulamanıza. Şimdi bakalım arayüzümüze. Şu anda robotumuz şarj oluyor. Evet, bu ekran sizi karşılıyor. Burada pilimizin yüzdesini gösteriyor. Şu anda şarj oluyor ve pilimiz dolmak üzere. Burada emişini kontrol edebiliyorsunuz. Standart. Zaten şunu değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Temizle dediğimizde robotumuz şarj ünitesinden çıkıyor ve temizlemeye başlıyor. Şarj et de adı üzerinde şarja gönderiyorsunuz. Bunu tıklarsam robotunuz diyor, RoboVac şarj ünitesine takılı. Bu arada ismi özelleştirebiliyorsunuz. Noktaya bastığımızda sarmal işareti var. <clears throat> Yani belli bir alanı temizlemek için kullanabiliyorsunuz. Burada da programlar var ana menüde. Bunları açabilirsiniz. Mesela pazar günü sabah 8'de çalışsın veya pazartesi 17'den sonra çalışsın gibi burada emir verebilirsiniz. Bu emirleri robot süpürgeniz hafızasına kaydedecektir ve uygulayacaktır. Evet arkadaşlar, biraz daha detaylara gidelim. Sağ üstte ayarlar sekmemiz var. Evet, tıkladığımızda burada bakın RoboVac diyor. Bu ismi siz değiştirebiliyorsunuz. Mesela işte ISO'nun robotu veya Anker veya herhangi bir isim girebilirsiniz arkadaşlar. Veya birden fazla robotunuz varsa ismini değiştirebilirsiniz. Evet, en üstten başlıyorum. Paylaşım ayarları. Diyelim ki mesela ben bunu görebiliyorum. Bir başkasına izin veriyorum bu robotumu kontrol etmesi için. Diyelim ki evde 2 kişisiniz veya 3 kişisiniz. Bu robotu 3 kişi kullanacak. Buradan paylaşım ayarı diyorsunuz.
Bakın aynı ama bu uygulamaya kaydolan kişilerle bu paylaşım ayarlarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben kardeşimle bu paylaşım ayarını yapmışım. İkimiz de robotu kontrol edebiliyoruz. Buraya istediğiniz kadar kişi ekleyebiliyorsunuz. Mail adresi üzerinden davet gönderiyorsunuz. Aynen şu şekilde bakın. Ailenizi, arkadaşlarınızı eklemek için davet gönderin diyor. Herhangi bir mail adresi yazarsanız kabul etmeyecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, bu uygulamayı önce kaydolması lazım ki mail adresiyle siz ona istek gönderebilirsiniz. Paspas mod ayarlarımız var. Evet arkadaşlar, halıda kullanmıyoruz mopumuzu. Aynı zamanda kullanma modlarımız var. Tankımızı açtığımızda suyumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda paspas bezimizi çıkarıp ıslıyoruz. Sonra yerine yerleştiriyoruz. Çöp takma aparatının altına su tankını monte ediyoruz arkadaşlar. Mop modunu otomatik olarak geçiyor. Evet, toz toplayıcıyı çektiğinizde paspas da geri gelmiş oluyor. Sonra paspası çıkarıp yıkayabilirsiniz. Toz toplayıcınız dolduysa da onu çöpe atabilirsiniz içindeki pislikleri. Evet, ses ayarlarımız var. Ne kadar ses çıksın? İşte erkek sesi mi çıksın? Kadın sesi mi çıksın gibi seçeneklerimiz mevcut. Aynı zamanda ses seviyemiz de mevcut. Robotumu bul seçeneğinden bahsetmiştim. Manuel kontroller. Sağ sol, yukarı aşağı gibi yani kumanda olarak düşünün bunu. İstediğiniz yeri yönlendirebiliyorsunuz. Size ait oluyor komut. Otomatik dönüş temizleme. Arkadaşlar, evet. Burada şöyle bir durum var. Biz kapalı yaptık. Siz bunu açabilirsiniz. Diyor ki robotunuz temizlemeye başladı. Ola ki şarjı %20'ye geldi. Yani şarjı azaldı. Otomatik olarak şarj ünitesine geri döner. Ve kaldığı yerden temizlemeye devam etsin mi otomatik olarak? Siz temizle demeden devam etsin mi diye seçeneğimiz mevcut. Eğer bunu aktif hale getirirseniz robot şarjı bitmişken geri dönmüş ise, temizlik yarıda kalmış ise temizliğini devam ettirecektir. %80 şarja ulaştığında. Evet, bakım şeylerimiz var. Burada filtrelerin işte ne kadar saat çalıştığını gösteriyor. Filtreler temizlenmeli veya sıfırlayabiliyorsunuz buradan. Yan fırçaların, kauçuk şeritin ömrü, sensörlerin ömrü, temizlenmesi gereken zamanları gösteriyor. Ürün yazılımı güncelmiş.
Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu şekilde üzerinden geçmiş bulunduk. Sizin de sormak istediğiniz bilgiler olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.